Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizde Risale-i Nur Külliyatından ikinci sözü okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İmanda ne kadar büyük bir saadet, imanda ne kadar büyük bir mutluluk ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsil, şu anlatıcı hikayeye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri Hodbin, talihsiz tarafa, diğeri Hüdabin, bahtiyar, diğer tarafa sülk eder, giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem bedbin olduğundan bedbinin cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından, yıkımlarından vaveyla ediyorlar, bağırınıyorlar. Yani bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elin bir hali görür. Bütün memleket ve matamhane-i umumi, bütün memleket bir matamhane-i umumi şeklini almış. Herkes, herkesin yas tuttuğu yer şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hali hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Yani çünkü herkes onun düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane, ümitsizce ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğer Hüdabin, hüdaperest ve hakendiş, güzel ahlaklıydı ki nazarına pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu adam, bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Hep bir şenlik görüyor. Her tarafta bir sürü, bir şehre, bir cezbe ve neşe. İçinde zikirhaneler, herkes onun dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürlerle bir terhisat umumiye şenlik, şenliği görüyor. Bir salı verilme şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahza asker. Asker ağırlama için bir davul, bir musiki sesi işitiyor, güzel bir sesi işitiyor. Evvelki bedban hem kendi hem umum halkın eylemiyle müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir, halini anlar. Ona der, yahu sen divane olmuşsun, yahu sen deli olmuşsun. Batındaki çirkinlikler, içindeki çirkinlikler zahirini aksetmiş, dışını akset, yansımış olmalı ki gülmeyi ağlamak, tersatı sormak, talan etmeyi tevehhüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle, ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın, hakikati, gerçeği görebilirsin. Zira nihayet derecede Adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, mer perver, müşfik bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Şekilde olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder, pişmanlık eder. Evet, ben işretten divane olmuşum, ben gerçekten deli olmuşum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten, cehennemi bir halden beni kurtardın der. Sübhaneke la ilme illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.